Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Buhari'den bir rivayet var. Hadis kutsi okuyoruz. Kitap Buhari'de de bu var. Diğer hadis-i şerif kitaplarda bunu almıştır zaten. Bunu inkarcılar, tasavvufu inkar edenler, tarikatı inkar edenler inkar etseler de mecburen kabul ediyorlar. Buhari'de zaten vardır. Diğer bütün kitaplarda vardır. Bu akılla anlaşılacak bir şey değil. Bu bir manevi haldir. Evet, okuyalım bakalım. An Ebi Hureyre radıyallahu anh kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Nebi sallallahu buyurdu. İnne Allah azze ve celle kâl. Mevla Teala buyuruyor. Men adali veliyen. Kim benim bir dostuma, velime düşmanlık yaparsa fakat azentuhu bil harbi. Muhakkak ben ona harp ilan ederim. Ben ona harp ilan ederim. Yani veliye düşmanlık Allah'a düşmanlık demektir. Ve ma tekarrabe ileyye abdi bir şeyin. Kulum bana bir şeyle yakınlaşamaz. Öyle şey ki ahabbe ileyye, bana çok sevimli olan bir şey. Neden? Olan mimmeftaratuhu aleyh. Kendisine farz kıldığım şeylerden olan şeyle en çok, daha çok sevdiğim bir şeyle bana yanaşamaz. Yani benim en çok sevdiğim şey kuluma farz ettiğim şeylerdir. Onlardan başka bir şeyle bana çok yanaşamaz. En çok farzlarla Allah'a yakınlık olur. Ama ve ma yezalu abdi yetekarrabu ileyhi bin nevafili. Kulum bana nafileler ile yanaşmaya devam eder. Nafile yaptıkça, namaz kıldıkça, Kur'an okudukça, tesbih çektikçe, sadaka verdikçe, cihad ettikçe, emri maruf yaptıkça Allah'a yakınlaşırsın. Hatta ahibbehu, ta ki ben onu severim. Ve zahbebtuhu, ben o kulumu sevdiğim zaman küntü sem'ahu'llezî yesma'u bihi. Kendisiyle işittiği kulağı olurum. Allah kulak olmuyor ha. Ne demek? Şerhlerde bunlar anlatılıyor. Benimle işitir yani. Başka rivayette esma'u bi, yesma'u bi, fe bi yesma'u. Benimle işitir. Ve besarahu'llezî yebsuru bihi. Kendisiyle gördüğü gözü olurum. Yedehu'lleti yaptışu biha. Tuttuğu eli olurum. Ve riclehu'lleti yemşi biha. Yürüdüğü ayağı olurum. Yani benimle konuşur, benimle tutar, benimle yürür. Benim nurum onda tecelli eder. Böyle anlayalım. İşte bakın tasavvuf adamı ne yapıyor? Zikir adamı ne yapıyor? Manevi haller insanı ne yapıyor? Böyle bir insanın konuşması, böyle bir insanın yürümesi, böyle bir insanın hayatını sürdürmesi ne demektir? Böyle bir insanın namaz kılması ne demektir? Ya. Bunun aklı nasıldır acaba? Bunun ilmi nasıldır acaba? Bunun gözleri nerelere görüyor acaba? Ve enseleni le'utiyennehu. Benden bir şey isterse elbette onu ona veririm. Duasını kabul ederim.
Ve leyn isteazeni, bana sığınırsa le'izennehu, elbette onu sığındırırım, korurum. Ama tereddettu an şeyin, ben hiçbir şeyden tereddüt etmedim. Ene ben faili, onu yapacağım. Yapacağım bir şeyden tereddüt etmedim. Tereddüdi an nefsi abdil mümin. Mümin kulumun canını almaktaki tereddüdüm gibi hiçbir şeyde tereddüt etmedim. Niye? Yekrevül mevtü. Çünkü o kulum ölüm istemiyor. Ve nekrevu mesayete. Ben de onu üzmeyi istemiyorum diyor Cenab-ı Hak. Sonra ne oluyor tabii ki? Cenab-ı Hak ona ölümü sevdiriyor. Onu alıyor işte. Bu hadis-i şerifin rivayetin açıklaması çok değişiktir. Mevla onun hassaları benim nurumla çalışır diyor. En kolay mana böyle diyelim. Onun hassalarında, gözünde, kulağında, elinde, ayağında benim nurum tecelli eder. Benimle ihtiyaçlarını görür. İşte Allah'ın insanda manevi tecellisi böyle oluyor. Nurunun tecellisi böyle oluyor. Mana veremiyoruz. Bila keyiftir. Bu halleri anlamak istersen tasavvufta bu işin erbabına takılıp alemde illa böylesi vardır. Böyle bir zat olmayınca alem yıkılır zaten. Böyle bir zata tabi olalım inşallah. Cenab-ı Hak dostundan bizi ayırmasın, sevgisinden, muhabbetinden ayırmasın. Onlarla beraber Efendimiz Aleyhisselam'a kavuşturarak karşı cem eylesin inşallah.